Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Rol aldığı dizilerle ünü Türkiye sınırlarını aşan ve dünya çapında geniş hayran kitlesi bulunan Burak Özçivit, önceki gün başkentin Daka'ya gitti.
My veins, I've been driving this train. Lane, there's no stopping this flame.
Bir markanın tanıtımı için ülkeye giden ünlü oyuncu hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı.
'Cause I came to the game and I changed it to play. I rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.
Özçivit'in kaldığı otelin önüne gelen hayranları büyük bir kalabalık oluşturdu.
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Saatler boyunca Özçivit'i bekleyen hayranları ünlü oyuncunun dışarıya çıkmasıyla izdihama neden oldu.
All the squad here to play, and I've got something to say. I work hard each and every day.
İzdihamdan dolayı polisler güvenlik duvarı örerken hayranları da Özçivit'le fotoğraf çektirmek için birbirleriyle yarıştı.
Get lost in the words I say. Push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.